Merhaba arkadaşlar, bugün İbrahim'le birlikte tokat atma cezalı online kafa topu oynuyoruz. Evet İbo. Nasılsın hadi İbo?
Ben bir tane gol attım.
İbo tamam İbo. Tokat atma cezalı İbo ile birlikte. Şimdi.
Arkadaşlar hep ben tokat atacağım.
Evet çünkü o yenecek. Onun orası kesin.
Bakın ben Arda Turan'ım, Türk milli oyuncumuz.
Ben adını bilmiyorum. Ben kimim lan? <laughs>
Sen Allah'ın malısın.
İbo tamam. İbo'yu da şöyle göster. İbo bak.
Selam.
İbo dur ben kendime tutayım kamerayı.
Ya.
Abi seni görmesinler. <laughs> Abi ben oynayamıyorum yoksa.
Ya.
2-1 yeniliyorum.
Tamam. Evet ben gol arkadaşlar gol atayım mı? Tabii ki de.
Sen malsın. Hadi GG İbo.
Evet. TG attım.
Güle güle.
Arkadaşlar 3 maç yapacağız. Yani 2 maç yapacağız. 2 maçı kazanan yani 1-1 oldu diyelim. Ben kazandım. Diğer maçı Berk kazandı. Uzatmalar oynayacağız. 3. maçı yapacağız arkadaşlar. Sağ.
Abi hakem Allah belanı. Oh.
Arkadaşlar istesem ben şu an yenerim. Şu an videoda diye o yensin diye istiyorum.
Aynen bir kere yen. Ben bir kere yeneyim.
Aynen ben 3.
<laughs> İbo hatırlıyor musun? Geçen küçük kalelerde oynadık sen.
18 falan attım arkadaşlar.
Benim 35'e 18 yenmişti.
Bir tanesinde de 56 50 tam <laughs> söylemeyelim arkadaşlar.
Neyse söylemek istemiyorum. Boş ver.
58'e 16'daydı.
Vurdum.
90 saniyede arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar yeniyim mi? Siz söyleyin. Ona göre oynuyorum zaten.
Hayır hayır. Hakem. Hiç sevmem hakemi. Hadi 7.
Arkadaşlar ben öylesine kötü oynuyorum ben. Berk çok çünkü çok noob. Baksana atsın. Ben şu an tableti bıraktım arkadaşlar.
İbo.
Atabilir belki. Şu an böyle böyle böyle.
<laughs> Bitti zaten. Şimdi cezaya geçelim mi?
Hı hı. İlk tokatı sen at.
Evet. Şimdi arkadaşlar cezaya geçelim. Durun bakalım. Evet arkadaşlar şimdi cezada. Evet İbo. Bir tane tokat atacağız ama sertliği onu ben bilmem. Evet şimdi öbür maçta. Evet arkadaşlar şimdi de ikinci şeyden devam edelim İbo ile birlikte değil mi İbo?
Evet arkadaşlar.
Özel güç kullanma bak. Hadi İbo.
<laughs> Tamam.
Evet şimdi şöyle yapayım da İbo gözükmesinler. Aha ben buymuşum. Ben İbo'yu...
Oğlum ben de reklama girdi bende.
İbo bağlantım koptu. İbo reklama mı girdi? Ya ya. <laughs> Arkadaşlar İbo'nun internetinde sıkıntı çıktı.
Aynı interneti kullanıyor.
İbo o yüzden şey oldu işte. Attı oyunda. Ona da kusura bakmayın. Hadi İbo gel. Yine atarsa İbo. Göstereyim sana. Şurada İbo var ama İbo'yu göstermeyeceğim çünkü
Neden?
rahat oynayamıyor. <laughs> İbo şurada senin tarafta bir tane kadın var. Baba sarı saçlı.
Evet.
<laughs> Sana ayarlayayım mı?
Sarı mı? Ben de siyah.
Abi kendi kaleme atıyordum. Git sen Recep İvedik'e benziyorsun. Kimsin lan sen?
Arda Turan.
<laughs> Tepsiz. Recep İvedik'e benziyorsun. <laughs> İbo. Abi haksızlık, kameraya bakıyorum. Neyse dur. Şöyle. Hadi İbo. İbo.
Oo, geç.
<laughs> Kendi kalem atıyorum. Abi hadi. Hop. Gel lan buraya.
Sana bakarak oynayacağım.
<laughs> Abi adam bana bakarak oynuyor. <laughs> Adam bana bakarak oynarken atıyor. Ya o kadar kötüyüm. Abi yenemeyeceğim. 4-1, 5-1 oldu.
Abi sana bakarak oynuyorum.
5-1 oldu. İbo beni yenerken bile oynuyor ya. Arkadaş nasıl bir insan? <laughs>
Ya
İbo'nun girişe bakın arkadaşlar. Şurada. İbo'ya bakın arkadaşlar. Anlıyor elini. Neyse İbo yedi ki beni şöyle yesindir ha.
oğlum elini kaydırma lan. Göremiyorum öyle.
İbo.
Oha top içimden geçti.
Oh, atamadım oradan. Oradan atamadım.
Oğlum bağırma.
Oradan atamadım. <laughs> Abi oradan atamadım. Ne kadar malım.
Abi. 18 saniye mi var abi? Ne kadar çok var. Oya yemek. O misaf ya. Sana bakarak oynuyorum bir saat.
Ben kötüyüm. Bu oyunda ben malım. İbo'ya bak.
Arkadaşlar yendim.
Evet arkadaşlar cezaya geçelim. Arkadaşlar sıra cezada yavaşlat ama. Hadi İbo.
Dur dur. Şurada.
Su yanan sağa at, ben salağım. <laughs>
<laughs> Tamam dur.
Evet arkadaşlar şimdi son maçımız daha. Evet İbo gel. İbo öpe tövbe. İbo. Hadi İbo. İbo.
Bir.
Abi adam bir saniyede attı golü.
İlk saniyede dikkatini cımbızla çekerim.
Cımbız. İbo git. <laughs> Kendi kaleme attım.
2.
Ben malım.
Arkadaşlar buradan oyun portalını çok seviyorum.
Ben neden?
Çok güzel video çekiyor. Taklada takla.
Enes Batur daha güzel ama.
Yine çıktık yollara. Yollara. Yollara.
Sen ikisin ben birim, sus.
Yine geldik. Oğlum ben ikiyim mal.
Olsun ben birim ama. Berk bir.
Ben sana bakarak yine oynayayım mı?
Oyna hadi. Oh.
Yine çıktık yollara.
Oh. Oh.
Yollara. Taklaya. Şarkıyı batırdım.
Gel la buraya. Hadi.
Arkadaşlar ben bu oyunu bir saat oynadım, böyle oldum.
3-2. Yani 32.
Tık tık.
<laughs>
Keşke 3-1 olsaydı ya.
Evet sapık işte arkadaşlar.
4-2. Bekle de 6 olayım ben.
Hadi 5-2 hadi bir tane daha tur at hadi. Hadi gel at İbo.
Ve 62.
Evet. Tövbe ya sapık bu çocuk. Sen bir daha oyun oynama.
Bunun gelen suyu yeni bir şey var.
Hadi. Evet. Attı. Hadi. Abi. <laughs> Ya.
Tamam. Çok bak.
İbo ben bırakıyorum oyunu.
Kanka çok bağırma lütfen ya.
Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar bir tane daha tokat yiyeceği için üzülüyor bence. Bence.
Çok mutlu, çok mutluyum. Öldüm. En iyisi bırakalım.
82. Yo 11 saniye kaldı oğlum, mal mısın? Devam et direkt işte.
83 oldu.
Sana bakarak oynayacağım ya. Bıkkı bıkkı.
Oh! Dayak yedi bu benden.
Bu ne lan? Hep atıyor mübarek. Parti yaptı çocuk ya.
Oh! Burnum açtı. Evet arkadaşlar, şimdi cezaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra cezada. Hadi.
Döndür bakalım.
Hadi.
Allahu Ekber.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bye.